Ne yapacağız şimdi patron?
Bunlara küçük bir ders vermek lazım.
Nasıl?
Benim harika bir fikrim var.
Başka bir isteğin var mı abla?
Yok, sağ ol.
Yarım saate kapatıyoruz da hani mutfaktan bir şey istersen.
Yok, çok teşekkürler. Allah kahretsin. Bu sefer gerçekten sokakta kaldık. Ah be Sadrettin, aç be şu telefonunu ya.
Buyurun.
Kiminle görüşüyorum?
Siz kimi aramıştınız?
Telefonun sahibi olan kocamı Sadrettin'i aradım.
Ha, Songül sen misin?
Benim, siz kimsiniz? Ayrıca kocam nerede?
Ben Begüm. Biliyorum biraz klişe olacak ama Sadrettin şu anda duşta.
Duşta mı? Bir dakika, sen hangi Begüm'sün ya? Poyraz'ın eski karısı olan Begüm olamaz. Olamazsın herhalde.
Evet canım, ta kendisi. Ben Sadrettin'e söylerim aradığını. Tamam, hoşça kal.
Ay paşama bak sen. Biz burada açlık sınırında yaşayalım. Bu yeni aşklara yelken açsın. Ha. Alo. Ümran güzelim, senden son bir şey isteyeceğim. Bu Begüm denen kadın var ya. Heh, o evet. Onun adresini verir misin bana sen?
Sefersiz geçen kaçıncı gün? Artık saymıyorum. Zaten her saat bir sene gibi uzun geçiyor. İçimdeki boşluk asla dolmayacak gibi. Sanki diğer yarım, hatta bütün ruhum onunla o denizde kayboldu gitti.
Eğer döneceğine inancım olmasa hemen sıkıp kafamı öldürürdüm kendimi ama yapmıyorum. Çünkü inanmak istiyorum. Hayat eskisinden de zor. Dağılıyoruz. Hepimiz savruluyoruz. Bu durum beni korkutuyor. Çok, çok korkutuyor. Efendim? Hı hı. Tamam, anladım. Alo Poyraz.
Söyle Sema.
Hala Fuat'ı istiyor musun?
Ayşegül'ün hastaneyi yakan herif.
Evet.
Buldun mu?
Evet.
Gönder.
Sen de.
Ayşegül, benim bir yarım saat bir işim çıktı, hemen halledip geliyorum, tamam?
Nereye?
Önemli bir şey değil ya. Hemen halledeceğim, geleceğim.
Az önce karın aradı bu arada.
Açmasaydın.
Açtım. Biraz bozuldu galiba.
Delirmiştir.
Haliyle.
Sinan'dan haber var mı?
Poyraz'la biraz kapıştık o konuda.
Benim yüzümden tabii.
Evet. Ama kabul edecek. Hem de eşek gibi. Sonuçta bana böyle davranmaya hakkı yok.
Çekil bakayım. Bir dakika. Çekil, çekil, çekil. Allah kahretsin sizi. Tüh reziller.
Songül, sen nereden çıktın ya?
Eşinden çıktım ben. Bu ne hal be? Hiç mi utanmanız, arlanmanız yok sizin?
Ya sen de varsa biraz acaba biz ödünç alabilir miyiz Songül be?
Sadrettin sen gerçekten bu kadınla evlendin mi ya?
Ya Begüm lütfen hatırlatma işi ya.
Sen ne kadar midesiz bir kadınmışsın ya. Bu adam evli. Evli. Hiç mi utanman, arlanman yok ya?
Aa, kocasından gizli çocuk yapan kadının bana söylediğine baksan.
Sus! 2 dakika muhatap olma benimle. Seninle konuşmamız lazım.
Söyle.
Bunun önünde mi konuşacağız?
Yahu tamam söyle hadi ne söyleyeceksen.
Sokakta kaldım ben. Hasan Yağmur benimle beraber. Ya aç açıkta perperişan olduk ya. Param yok. Gidecek yerim yok. Sokakta yatıyorum ben.
İyi de bundan bana ne?
Ben hala senin karınım.
Bir işim var, bekle.
Tamam kızım tamam. Ne istiyorsun? Ya sen düşmeyecek misin benim yakamdan?
İnsan gibi boşanırsın benden, verirsin nafakamı. Sonra ne halt yiyorsan ye, umurumda bile değil zaten.
Ya sen ne nafakasından bahsediyorsun Allah aşkına? Bugün mahkemeye gitsen ne diyeceksin Songül? Ben istesem seni bugün içeri attırırım ya.
Ay ben attıramam seni paşam. Sanki ben istesem attıramam. Sadrettin ben anlamam. Sokaklarda kalacak halim yok herhalde.
Al. Al sana para. Al.
Bu ne? Ya bu ne? Açım diyorum sana ben. Ya pavyonlara mı düşeyim ben? Hanımefendi ne oldu? Çok mu komik?
Hangi pavyon alır seni acaba?
Ben bu kadını yolarım. Yolarım ben bunu Sadrettin.
Ya tamam hadi yürü git. Yeter.
Özlemciğim, lütfen evimize üçüncü sınıf insanları almazsan sevinirim.
Ama bu kadın gel beni gırtlakla diyor ya.
Canım, sen bana hesap numaranı yolla, ben bir şeyler ayarlarım.
Lan ben şimdi seni şimdi...
Tamam hadi yürü git be. Yeter. Aa yeter. Yürü.
Aa.
Hadi.
Ah, ay. Allah kahretsin. Allah kahretsin seni. Göreceksin sen. Ödeteceğim bu yaptıklarını. Göreceksin. Herkes görecek. Allah kahretsin. Ah, ah. Ah. Allah cezamı versin benim. Ah, ah hiç vicdan kalmamış kimsede ya. Göreceksin. Ah.
Abla neredesin sen ya? Çocuk arabada ağlıyor bir saattir.
Geliyorum ya. Görmüyor musun halimi? Of. Ay. Ah. Of. Ay.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.